Yunus Bey ile birlikteyiz. Yunus Bey, hoş geldiniz öncelikli olarak. Çalıştay'dan beklentileriniz nelerdir? Dernek hakkında, derneğin çalışmaları konusundaki fikirlerinizi rica edelim.
Evet, merhabalar. Ee, Yunus Nazırlı ben. Entegre İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürüyüm. Ee, aynı zamanda da Kentsel, Te- Kentsel Tesis Yönetim Derneği Kurucu Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, derneğimizle e, ilk bir buçuk yıldan fazla oldu kurulalı. Birçok çalışmalar yaptık. Geçen yılda burada bir çalıştay gerçekleştirdik. Geçen yılki çalıştaydan sonra sektörün çok ciddi akademik olarak desteklendiğini gördük. Ve bundan sonrasında da bu çalıştayın da çok e, verimli olacağını düşünüyorum. E, yönet, kurucu yönetim kurulu üyemiz, e, başkanımız Sayın Suat Sandalcı'ya da e, bu organizasyondan dolayı özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, tüm sektör bu organizasyonda gözü. E, çünkü bu organizasyon e, bu sektörde yapılan ilk çalışma, yani ikincisi ol- oluyor. E, başka bir hiçbir taraf e, kurumun yapmadığı bir çalışma. Aynı zamanda da birçok siyasi otoritenin de desteklediği bir çalışma oldu. E, dolayısıyla tüm sektör burada olacak. E, sektöre katkısı şöyle, tüm yönleriyle, tüm tedarik e, zinciriyle bu sektör açısından bir gelişme kaydedeceğini düşünüyorum. Ve inşallah bir e, N A C E kodumuzun olacak e, bu çalıştaylar sayesinde. E, pandemiye rağmen çalışmalara yine ısrarla devam ediyoruz ve özellikle pandemi sürecinde de bu çalışmaların meyvesini çok fazla aldık. Çünkü tesislerde pandemi süreçlerinin çok ciddi etkilerini ve zararlarını gördük. Ve tesis yönetim firmalarının da burada kritik rol üstlendiğini gördük. Bu nedenle çok katkılı olacağını düşünüyorum, faydalı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler.